Olsa da kabul etsinler etmesinler. Biz mazlumun ve mağdurun kimliğine bakmayız. Irkına, nesebine bakmayız. Hatta dinine ve diyanetine de bakmayız. Mağdursa, mazlumsa biz o yarayı sarmanın derdinde oluruz. İstismar mı etti? Evet, karşılığını bulur. Biliyorsam ben bir daha o hataya düşmem. Ama bilmiyorsam ben Allah için yaptım. Hani Allah bize öğretmedi mi? Ben sizden karşılık beklemiyorum ki. Ya yaptık diyor, nankör bir teşekkür dahi etmedi. Etmesin, sen onun için mi yaptın? Hani Allah için yapmıştık. Şimdi 19. yüzyılda Osmanlı'da kıtlık ve büyük bir böyle felaket oluyor. Büyük bir açlık oluyor. İngilizler bundan istifade etmek istiyorlar. Tabii kendi gözlerinde dünya çok büyük olduğu için Müslümanların da dünyalıklarını kaybedince birbirine düşeceklerini zannediyorlar. Diyorlar ki tam ayaklanma vakti. İşte Osmanlı'nın himayesinde bulunan kavimleri, toplumları, ırkları, nesepleri biz birbirine düşürelim. Tetkik ediyorlar, casuslar gönderiyorlar. Gelen rapor şu. Evet, bu toplumda açlık var, bu toplumda kıtlık var fakat toplumda açlık yok. İnsanlar paylaşıyor, insanlar infak ediyor. İnsanlar yani dünyaya sahip olmuş, dünyevileşmemiş, elindekini kıt kanaat iken dahi paylaşan bir toplum. Ben zenginleşeyim de vereyim anlayışında değil. Ben zengin olayım da infak edeyim anlayışında değil. Evet, cebimde 10 liram varsa 5'ini de al kardeşim sen ekmek al diyen bu millet, bu ümmet inşallah sırtı bu duygulara sahip oldukça yere gelmeyecektir. Hazreti Ali Efendimiz bir Müslümanın sıkıntısını gidermeyi diyordu. Ben dünyalar dolusu altın ve gümüş sahibi olmaya tercih ederim diyordu. Bir Müslümanın sıkıntısını gidermeyi. Çünkü onlar Allah Resulü'nün terbiyesinde yetişmiş ve şöyle diyorlardı. Peygamber Aleyhisselam'dan bize naklediyorlardı. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da evet o dar günde, zor günde, mahşer gününde onun sıkıntılarından birini ne yapar? Giderir. Yani kalpler bugün eğer dünyevi ihtiraslarla dolmuşsa, dünya gözümüzde büyümüşse, ahiret geri plana atılmışsa bakıyoruz işte o zaman arsızlık olur, o zaman gasp olur, o zaman hırsızlık olur, o zaman mutsuzluk olur. Kalpler eğer dünya hırsıyla büyümüşse, ama bakın bu toplumun, bu ümmetin emin olun ahlakında öyle şeyler vardı ki en mutlu olduğu günleri belki en yoksul ve yoksun olduğu günlerdi. En yoksul günlerini yaşarken dahi kimsenin malına tenezzül etmemişti. Yan gözle bakmamıştı. Ne malına ne de namusuna. Eğer bugün bu